Teşekkürler. Karşılaşmanın ardından Nuri Şahin bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Bugün mağlubiyet var ama ben mücadelenizden dolayı tebrik ederim. Bugün çok erken 10 kişi kaldınız. İki kez öne geçtiniz. Sonrasında rakibiniz çevirdi ve bir eşitlik yakaladınız ama uzatmalarda da mağlup oldunuz. Tabii nasıl değerlendirmek lazım sizin adınıza merak ediyorum. Ben direkt sözü size bırakayım.
Aslında siz az çok değerlendirdiğiniz maçı. Çok bir yandan çok gururluyum. Çünkü Trabzonspor gibi bir takıma karşı 90 dakika eksik oynamak ancak bu kadar olur. Takımım 3 tane gol attı. Ne dediysek sahaya yansıttı. Öbür taraftan da çok üzgünüm. İnanılmaz üzgünüm. Çünkü emeğimizin karşılığı bu değildi. Bundan önce de söyledim. Hakemler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Konuşmayacağım da ama şunun bilinmesini istiyorum. Takımımın, kulübün hakkını her zaman arayacağımı. Burada emek veriliyor. Sadece ben emek vermiyorum. Benim kendi emeğimi geçtim ama burada kulüpte 100-200 tane çalışan var, futbolcularım var, malzemecisi var. Bunların emeğine çok yazık oldu. Burada isim zikretmeden söyleyeceğim. Hakemlerimiz burada biraz daha sağduyulu olması lazım. Ne yazık ki bu kalitede hakem yönetimiyle bir yere varamayız. Bu çok açık ve net. Ama şunu da bilinsin istiyorum. Başakşehir yeniden bir takım olmaya başlıyor. Çok gururluyum. Geliyoruz, geleceğiz, gelmeye de devam edeceğiz. Acı bir dönemden geçiyoruz, acı çekiyoruz. Ama takımımla, kulübümle gurur duyuyorum. Buradayız, ayaktayız. Hiçbir şey olmadı. Devam edeceğiz.
Hocam çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Evet, karşılaşmanın ardından Nuri Şahin bizlerle birlikteydi.
Yani üzücü. Bizim oynadığımız maçtan dolayı değil, hakemlerin maçı nasıl yönettiğinden dolayı. Gençler Birliği maçında iki penaltımız verilmedi. Bu maçta 8 dakika uzatma verildi. 11. dakikada golü yiyoruz. Yani diğer kırmızı kart, penaltılar falan oralara girmeyeceğim. Görmedim çünkü. Ama diğer şeyler artık yani sıkmaya başladı. Zor. Biz her şeyimizi veriyoruz. Mücadele ediyoruz. İyi oynamaya çalışıyoruz. Ayağa kalkmaya çalışıyoruz. Ama her hafta böyle darbeler yani acıtıyor. Yani emeğimize yazık. Yani fazla bir şey diyemeyeceğim. Her 50-50 kararlar maçın içinde tek taraflı yönetiliyor. Yani söyleyecek bu kadar.
It was a good game from us.
Gerçekten bugün aslında iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum bizim için.
And at the end, to be honest, I don't like to talk also about the referee.
İyi bir maç çıkardık aslında. Karakterimizi ortaya koyduk, kalitemizi ortaya koyduk.
They scored like I think the winning goal in the 101st minute.
İyi bir maç oynadık. Sonuç olarak hakemle ilgili konuşmak gerçekten istemiyorum.
It's very, very hard for us to accept this, but otherwise we can be very proud of our performance today.
Rakibimiz son dakikada galibiyet golünü attı. Maçı kaybettik. Biz daha fazla çalışacağız.